Smile.
Herkese yeniden merhaba. Nasılsınız? İyisiniz, iyi. Zaten nasılsa biri size nasıl olduğunuzu her sorduğunda iyi olmasanız bile iyiyim diyorsunuz. Ha, ben mi? İyi. Yani neyse, kapatalım bu bahsi. Yoksa videonun ana fikrinden sapacağım. Hadi gelin size bir babayı tanıştırayım. David Gilmour. Kendisi bir baba olup serseri ergen bir evlata sahip olmanın dışında sinema eleştirmenliği yapan, sunuculuk ve programcılık yapan birisi. Şimdi dedim ya az önce kendisi serseri bir ergen oğla sahip diye. Heh, gelelim bu meseleye. Bu sorumlu serseri liseli genç delikanlının ismi Jesse'dir. Ergenliğin tüm sancılarını sonuna kadar çeken Jesse, babasına bir gün okulu bırakmak istediğini, hayatla ilgili bir planının olmadığını söyler. Baba David ise baskı ve zorlamayla güzellik olmayacağının farkında. Ona ne isterse yapabileceğini söylüyor. Ama bunun için oğluna tek bir şart koşuyor. Beraber haftada üç film izleyip o film hakkında konuşmak. Baba oğul onlarca film izliyorlar beraber. David filmleri esasen oğluna eğitmek için kullanıyor. Onu hem filmler hakkında eğitiyor hem de hayat hakkında. Diğer yandan filmler sadece eğitim aracı değil onlar için. David bazen oğlunun kafasını dağıtmak, bazen bakış açısını değiştirmek, bazen neşelendirmek, bazen de avutmak için kullanıyor filmleri. En önemlisi ise filmler baba oğul arasında bir iletişim kanalı oluyor. Baba oğul haftalarca yan yana oturup çılgın romantikten rıhtımlar üstünde, temel içgüdüden tatlı hayata gelmiş geçmiş en iyi ve bazen de en kötü filmleri izliyorlar. Filmler sayesinde hayattan konuşuyorlar. Kızlardan, müzikten, işten, uyuşturucudan ve dostluktan bahsediyorlar. Jesse giderek kaotik bir ergenden özgüvenli bir genç yetişkine dönüş, dönüşüyor. Ama film kulübü biraz mutlu, biraz buruk, kaçınılmaz bir sona yaklaşırken Jesse babasını bile şaşırtan bir seçim yapıyor. Bundan sonra spoiler'a girdiği için fazla bahsetmeyeceğim. Yani kitap için David Gilmour'un günlüğü diyebiliriz. Herhangi bir kategoriye sokmak biraz sakıncalı olabilir. Yani kitap düz ve sade bir dille yazıldığı için hızlı okunuyor. Okuması rahat. O yönden rahat olun. Ben bu videoda size hem bu kitabı öneriyorum hem de David'in fikrini uygulamayı tavsiye ediyorum. Film reçetesi içeriğimde söylediğim gibi filmler ilaç gibidir. İnsanı iyileştirirler. O filmler Jesse gibi sorunlu bir ergene iyi geldiyse hepimize iyi gelip bir şeyler öğretebilir. Şahsen kendimin kitabın içindeki filmleri tek tek izlediğini söyleyebilirim size. Ben bunu denedim. Ya bunu bazen bir arkadaşımla yaptım, bazen yalnız. Ama filmin jeneriği her aktığında filmi yanımdaki arkadaşımla veya kendi kendime tartıştım. Sizlerden de bunu yapmanızı istiyorum. Filmler iyi bir iletişim kanalı oluşturabilirler. Ya çocuğunuzla, ya arkadaşınızla ya da kendinizle bir iletişim kanalı oluşturun. İzleyin bu filmleri. David'in önerdiği filmleri yazın bir deftere. Haftada en az iki üç tanesini izleyip eleştirin. Sindirin o filmleri. Şimdilik benden bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.